Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. iki bin yirmi üç bursluluk sınavına girecek çok değerli öğrencilerim. Nihayet beklediğimiz haber geldi. Bazı öğrencilerimiz artık hocam acaba bu sene bursluluk sınavı yapılmayacak mı diye yorumlar yazmaya başlamıştı. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan merakla beklenen açıklama geldi. Öncelikle şunu söyleyelim. iki bin yirmi üç yılında bursluluk sınavını kazanmak istiyorsan bu videodan itibaren üç Eylül'e kadar paylaşacağımız, düzenli olarak paylaşacağımız tüm videolarımızı izleyin. Size çok önemli bilgiler vereceğiz. Bursluluk sınavını kazandıran tüyolarımız bu videolarla beraber başlayacak. üç Eylül'de yapılacak bursluluk sınavı. Size bununla ilgili iki iyi bir de kötü demeyelim de olumsuz diyelim hadi. Ee, çok da moraliniz bozulmasın. Çok da kötü değil aslında da. İki iyi bir kötü haberim diyelim hadi. Onu şimdi sizlerle paylaşacağım. üç Eylül'de yapılacak dedik. yirmi dokuz Mayıs'ta sınav başvuruları başlayacak. on altı Haziran'da tamamlanacak. Şunu kısaca belirtmek istiyorum. Bursluluk sınavı başvurusu öyle hadi ben gittim bu sınava başvurmaya geldim, benim başvurumu yapın beş dakikada çıktım, böyle bir şey değil. Biraz zor. Başvuru süreçleri biraz karmaşık. Bununla ilgili sizleri yirmi dokuz Mayıs'ta sınav başvurusu başladığında ayrıca bilgilendireceğim. Onu şöyle bir kenara koyalım. Başladı yirmi dokuz Mayıs Pazartesi, on altı Haziran Cuma günü ise ne olacak? Bursluluk sınavı başvuruları bitecek. on altı Haziran Cuma bize bir şey daha hatırlatsın, o da karne günü. Yaz tatiline giriyoruz o tarihten itibaren. Şimdi gelelim iyi haberler neler, kötü haberler neler. İlk olarak iyi haberden başlayalım. yüz bin öğrenciye burs verilecek bu sene ve sekiz yüz altmış üç T L şu anda burs miktarı. Tabii ki siz bursu almaya hak kazandığınızda bu sekiz yüz altmış üç T L artacak. Bu şu anki burs miktarı. Bununla ilgili de sizi bilgilendireceğim. Ne kadar burs alacaksınız? Bu şu andaki burs miktarı. Siz kazanırsanız iki bin yirmi üçte alacağınız burs sekiz yüz altmış üçten çok fazla olacak. Onunla da ilgili sizleri bilgilendireceğim. Ya hocam yüz bin tane öğrenciye burs sağlanacak. Bununla müjde neresinde diyebilirsiniz. iki bin yirmi ikide kaç ki hocam? elli bin mi? seksen bin mi? iki bin yirmi üçte bu müjde olsun. Hemen ona da gelelim. iki bin yirmi ikide yetmiş bin öğrenciye burs verildi. Yani sınava giren öğrenciler için de, tüm öğrenciler için de yetmiş bin kişiye burs verildi. iki bin yirmi üçte yetmiş bin artı otuz bin öğrenciye burs verilecek. Bu otuz bin deprem bölgesindeki on bir ildeki öğrenciler için ayrılan özel kontenjan. Şu yetmiş bin ise diğer yetmiş ildeki öğrenciler için. Hocam bu müjde o zaman deprem bölgesindekiler için diyebilirsiniz. Evet, hem onlar için hem de diğer yetmiş ildeki deprem bölgesi olmayan illerdeki öğrenciler için müjde. Niye müjde? Şu otuz bin olmasaydı, silin bu otuz bini. O zaman buradaki on bir ildeki öğrenciler de bu yetmiş binin içinden yararlanacağı için ne olacaktı?
O zaman herkesin şansı düşmüş olacaktı. on bir ilde de çok fazla öğrenci var. Öyle küçük iller değil. Bunların hep büyük şehir illeri olduğu için çok fazla öğrenci şu otuz binden yararlanacak ve yetmiş binden de diğer okullar yararlanacağı için diğer öğrenciler, bu hem deprem bölgesi için hem de tüm Türkiye'deki öğrenciler için çok büyük bir fırsat olacak. iki bin yirmi üç fırsat yılı olacak bursluluk sınavını kazanmak için. Bunun yanında İkinci güzel haberimiz şu. Sadece birinci dönem konularından soru çıkacak. Ve ne demek bu? Sizin konulara çalışacağınız konular yarı yarıya azalıyor. Bir de bunun yanında bir de size kötü haber demeyelim de dikkat etmeniz gereken şey diyelim. on altı Haziran Cuma günü okullar kapanacak dedik. Karneyi alacağız. Bunun yanında on bir veya on sekiz Eylül şu anda tam açıklanmadı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı takvimi tam açıklanmadığı için kesin konuşamıyorum. on bir Eylül'de veya on sekiz Eylül'de okullar açılacak. Dikkat edin, sınav üç Eylül'de, en iyi ihtimalle sınavdan bir hafta sonra okullar açılacak belki de ya da on beş gün sonra okullar açılacak. Dolayısıyla biz bu sınavda kendimizle baş başa kalacağız. Bu sınavda yaz tatili de araya girecek. Yaz tatili çok kötü aylardır, çok rehavet aylarıdır. Bunun yanında şu anda sınav olacak mı olmayacak mı, başvurular başlamadığı için öğrencilerimiz sınav moduna giremedi. Şimdi on altı Haziran'da benim öğrencim üç Eylül'e kadar yanında hiç öğretmen yok, okul yok, anlamadığı konuyu soracağı öğretmeni yok. Ne olacak bu öğrencilerimiz? Rehavete de kapılacak ve yaz tatili öğrenciler için aslında kötü bir etmen olarak karşımıza çıkacak burada. Yaz tatilini güzel atlatan bursluluk sınavını kazanır diyorum. Bundan sonra sizi düzenli olarak bilgilendireceğiz. Bizi takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.